Muğla Barosu'na kayıtlı avukat Erdal Çam, 6 gün önce daha evvel davasına baktığı müvekkili tarafından sadece mesleki faaliyeti nedeniyle katledildi. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında avukat Servet Bakırtaş, bakmakta olduğu bir dosyanın karşı yanı tarafından ofisinde katledilmişti. Bakırtaş'tan bir yıl önce İstanbul Barosu'na kayıtlı genç meslektaşımız avukat Ersin Arslan, haciz işlemleri için bulunduğu görev yerinde göğsünden vurularak katledildi. Ersin Arslan'ın katlinden birkaç ay sonra Konya'da avukat Asilcan Tuzcu, boşanma davasını üstlendiği müvekkilin eşi tarafından bıçaklandı. Zanlı meslektaşımızı peruk takıp evinin girişinde beklemişti. Avukat Asilcan Tuzcu saldırı sonrası bir gözünü kaybetti. Asilcan Tuzcu'dan tam bir yıl önce İstanbul Barosu'na kayıtlı meslektaşımız Avukat Savaş Baş ve Avukat Necati Çakmak Ankara'da haciz işlemleri esnasında bıçaklı saldırıya uğradılar. Yaralanan meslektaşımız Savaş Baş halen bu saldırının izlerini taşımaktadır. Henüz 3 hafta önce Afyonkarahisar Barosu'na kayıtlı meslektaşımız Avukat Hakkı Cihan Coşkun, tarafı bile olmadığı dosyada yalnızca mesleki dayanışma kapsamında yetki belgesiyle iştirak ettiği haciz işlemleri sırasında iş yeri sahipleri ve çalışanlarının saldırılarına maruz kalarak yaralandı. Saldırganlar olay yerine intikal eden jandarma personelinin yanında da saldırılarına devam ettikleri halde serbest bırakıldılar. 3 gün önce Nevşehir Barosu önceki dönem başkanlarımızdan Avukat Mustafa Necmi Öncül, takip ettiği dosyanın karşı yanı olan iki kişi tarafından darp edildi. Bu sayılarımız her gün ve yaşamın her alanında sistematik halde yaşanan avukatlara yönelik şiddetin yaşam hakkına dönük can ve yakıcı çok sayıda örneğinden yalnızca bir tanesidir. Avukatlar her geçen gün daha fazla öldürme, yaralama, tehdit, hakaret gibi saldırıların mağduru haline geliyor. Bazen sözlü, bazen silahlı olan, bazen müvekkilinden, bazen karşı taraftan kaynaklanan ve bazen yaralama, bazen ölümle sonuçlanan bu saldırıların değişmeyen ortak bir yönü var. Avukatların bu saldırılarla karşı karşıya kalmalarının nedeni yalnızca mesleki faaliyetlerini yerine getirmeleridir. Münferitmiş gibi görünen bu saldırılar aynı zamanda avukatlık faaliyetine, savunmaya, dolayısıyla adil yargılanma hakkına ve adaletin tesisine yöneliktir. Bizler avukatlık mesleği kapsamında gerçekleştirilen faaliyetlerin niteliği gereği çekişme ve uyuşmazlık içerdiğini biliyoruz. Avukata yönelik şiddet, toplumun genelinde gözlenen şiddet eğiliminden veya diğer mensuplarına yönelen şiddetten önemli farklılıklar içermektedir. Bu nedenle avukata yönelik şiddete ilişkin gerekli adımlar atılarak özel olarak önlem alınması elzemdir.
Avukata saldırma pervasızlığını gösteren saldırganlar bu cüreti mesleğin itibarsızlaştırılması çabasından ve cezasızlık politikalarından almaktadırlar. İnfaz kanunlarında yapılan değişiklikler cezasızlık politikalarını daha da derinleştirmektedir. Avukata yönelik şiddetle ciddi bir politika benimsenerek mücadele edilmediği sürece tekil vakalarla verilecek ancak infaz düzenlemeleri nedeniyle göstermelik kalan cezalarla yol alınması mümkün değildir. Türkiye Barolar Birliği'nin avukata yönelik şiddetle ilgili olarak 4 Nisan 2022'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, 8 Temmuz 2022'de Adalet Bakanlığı yapmış olduğu başvurularda dile getirilen konunun öncelikli gündem maddesi haline getirilmesi, Meclis Araştırma Komisyonu kurulması, zorunlu tedbirlerin derhal alınması ve mevzuat çalışması yapılması şeklindeki açık, somut, net talep ve önerilerinin bir an evvel karşılanması, avukatlar için olduğu kadar yurttaşların savunma hakları için de zorunludur. Çünkü avukata yönelik saldırı, yurttaşın bugün savunma hakkına yönelik saldırısıdır. Bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Mesleğimizi yaparken, görevimizi ifa ederken can veriyoruz. Avukat tehdit altındaysa hak arama özgürlüğü de tehdit altındadır. Bizler dava dosyalarının tarafı değil, vekiliyiz. Vekalet etmek mesleğimizin gereğidir. Biz bu görevi üstlenmezsek adalet işlemez. Bize saldıranların bile muhtaç olduğu savunma hakkı kullanılamaz. Bizler bu görevi şu veya bu kişilerin menfaati için değil, adil yargılanma hakkının hayata geçirilmesi için yerine getiriyoruz. Acil talebimiz şudur. Yeni yasama döneminde Anayasanın 98. ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 104. ve 105. maddeleri uyarınca meclis araştırması açılmalı. Konuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu kurulmalıdır. Türkiye Barolar Birliği'nin Adalet Bakanlığı'na sunduğu önerilerde yer alan gerekli düzenlemeler acilen hayata geçirilmelidir. Devletin tüm kurumlarında ve yurttaşlarda avukata yönelik şiddetin engellenmesiyle ilgili farkındalık yaratılmalı ve buna ilişkin somut çalışmalar hayata geçirilmelidir. Tek bir kayba daha tahammülümüz yok. 180 bin avukat, barolarımız ve Türkiye Barolar Birliği olarak avukata yönelik şiddetin normalleşmesine izin vermeyecek, onurla ve asla vazgeçmeden ortak mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Meslek şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Mesleğimizi, meslektaşlarımızı ve yurttaşlarımızın haklarını sahipsiz bırakmayacağız. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.